Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün sizlere e, Minecraft'ta nasıl L C D güzel ve modern televizyon yapılır onu göstereceğim. Bu arada arkamda güzel bir köy var. E, arkadaşlar hemen isterseniz başlayalım. Bu köyden uzaklaşmak istiyorum ya. Gidelim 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 gidelim. Evet evet, görünmeyin siz. Görünmeyin. Evet, yok oldular. Şimdi arkadaşlar, ah pislik geldi. Neyse. Şimdi arkadaşlar, ilk önce çit alıyoruz. Çit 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 çit. Evet. Ardından ne alıyoruz? Ardından meşe tahtası. Yazalım hemen. Lan yazamadım. Meşe. Evet, yazdık. Sonra bunlar yeter. İlk önce bir yapalım. Buraları kazıyoruz. Alta meşe tahtası. Üstüne bu çit. Sonra onun üstüne yün. Nerede lan? Yün nerede? Burada. Evet, şöyle. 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 Gördüğünüz gibi. Buraya bir tane daha. Bir dakika. Buraya ana bir tane daha. Evet. Gördüğünüz gibi. Sonra nerede o? Heh, burada. Bu da televizyonumuzun kolon, kolonları olarak saylayın. Hmm. Şöyle yapalım biz de. Evet. Bu şekilde. Şöyle. Evet. Tamam. Gördüğünüz gibi. Sonra e, bir tabela alalım. Benimki texture pack olduğu için güzel görünecektir. Sizinki, siz de texture pack yükleyin, güzel görünsün. Oha, bu ne? Oha, istesen gelmez lan. Çüş ya, ne güzel. Neyse. Oha abi ya. Ha, mesela bunun gibi. Dur bir dakika. Geç lan. Bir tane. Ha, mesela evet, gördüğünüz gibi fıstık gibi televizyon oldu. Tabii ki. Alta da ee, bir şeyler koyabiliriz. Ne koyabiliriz? Ne koyabiliriz? Ne koyabiliriz? Ee, sandık. Akıllıca. Hmm.
Hay ebenin arkadaki yeri kırdık. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem bir şey oldu. Yani bana göre. Evet, şu arkadakine gıcık oldum. Onu kapatmam gerekiyor. Wow, kapattık, evet. Gördüğünüz gibi güzel bir televizyon. Ee, han. Eğer isterseniz üzerinde üzerinde şöyle PlayStation bile oynarsınız. Tabii ben bunu PlayStation şeyi olarak yaptım. Neyi bilmiyorum. Hani o var ya makinesi, onun için yaptım. He, hatta dur bir dakika bir dakika. Şunu da alalım da. Şöyle. Şöyle. Alın size PlayStation'dan. Minecraft usulü. Vaa, G T A beş oynuyorum. Ne G T A beş lan? Vah, şimdi. Arkadaşlar bu kadar yani. Böyle güzel bir televizyon oldu. Son kere bir tabloyu değiştirelim bakalım ne çıkacak. Geç. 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 Oh yeah, geç. Oh yeah, geç. Oh my god. Abi süper. Süper arkadaşlar. Televizyon dediğim böyle olur. Bence şunlar yakışmadı. Şöyle olsun. Heh, böyle. Güzel bence. Böyle işte arkadaşlar. Bence süper. Siz de yapmayı deneyin evlerinizde. Texture pack indirmek istiyorsanız e, videomda tanıtımı var. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler dilerim.